Herkese merhaba. Ne İşle Uğraşıyorsun isimli podcast'te hoş geldiniz. Ben Simge. Yaklaşık dört senedir ürün yöneticisi olarak çalışıyorum. Ve bu serüvenimde fark ettiğim şeylerden bir tanesi de aslında ürün yöneticisi olmak için belli bir deneyime sahip olmamız gerektiği. Ama bu deneyime sahip olmak için önce ürün yöneticisi olmanız <laughs> gerektiğiydi. E, bu sebeple kolay bir yolculuk olmadı benim için. Çünkü ben iki bin on beş yılında aslında Bilgi Üniversitesi'nden mezun oldum. Hem reklamcılık hem de sahne ve gösteri sanatları üzerine e, okudum. Bu süreçte ajanslarda ve etkinlik şirketlerinde çalıştım. Ancak tam benlik bir şey olmadığını hissettim. Bir şey eksikti. Sonrasında girişimcilik diye bir şeyle tanıştım ve aslında o an <laughs> benim için aydınlandı <laughs> e, diyebilirim. Çünkü çok hoşuma gitti. Özellikle ürün yönetim kısmı çok hoşuma gitti. İşte test etmeler, ürünü ona göre değiştirmeler, müşteriyi anlamalar falan bayağı hoşuma gitti. Ee, ve bu süreçte ben daha yirmi beş yaşındayken yatırım almış iki ürünü e, batırdım. Teşekkür ederim şu an alkışlarınız e, için. <laughs> E, tabii sonrasında bunlar beni yıldırmadı. E, çok şey öğrendim çünkü. Çok güzel bir süreçti bir yandan. Ama dedim ki galiba benim biraz tam zamanlı olarak çalışmam gerekiyor. Bu sebeple şu an Türkiye'nin unicornlarından biri olan ve o dönemlerde de çok beğendiğim e, bir şirket olan Insider'a girdim. Orada da direkt ürün yöneticisi olamadım. E, çünkü bahsettiğim sebeplerden ürün yöneticilerinin deneyimli olmasını bekliyorlardı onlar da. E, neyse zaten o an beni işe alan kişi de şey demişti, hani müşteriyi bilen ürünü bilir. O yüzden sen gel müşteri yöneticisi ol. Ben de oldum ve bir buçuk sene bu şekilde çalıştım. Gerçekten de yirmi dört farklı müşteri, üç farklı bölgeye çalıştığım için bayağı şey öğrendim. Sonrasında sağ olsunlar benim ürün yöneticisi olarak kariyerime devam etmeme olanak sağladılar. Bir süre orada ürün yöneticiliği yaptıktan sonra dedim ki ben biraz erken aşama girişimlere <laughs> gideyim. E, dertsiz başıma dert alayım falan. Neyse gittim. Orada da şeyi fark ettim. Böyle büyüme odaklı ürün yönetimi yapıyorum. Yani terimsel olarak product-led growth yapıyorum. Bu da ne demek? Aslında müşteri edinme, bu müşterileri dönüştürme ve bu müşterilerden para kazanma süreçlerini yönetiyorum. Ama bunu ürün üzerinden yapıyorum. Yani gidip aktif satış yapmıyorum ama ürünün kendi kendisini dönüştürmesini sağlıyorum. Bu bayağı hoşuma gitti. Çünkü bu çok test yap, öğren, değiştir mantığıyla ilerliyordu. Şu anda da tamamen remote olan e, ve aslında remote iş alımı yapmanı sağlayan bir şirkette de yine büyüme odaklı ürün yönetimi üzerine çalışıyorum. Gayet de memnunum ve şunu fark ettim otuz yaşına gelince. <laughs> Ee, gerçekten üniversitede ya da yeni mezunken ya da bazen hayatta hala ne aradığını bilmeyen ya da bulduğunu zannedip yanılan profesyonelleri gördüğümde şunu fark ettim ki keşke dedim biri bize gerçekten mesleklerin şöyle gerçek yüzünü anlatsa ya. Yani şöyle biraz gerçekten detayına girsek, hep böyle yok V P of Product'lardan bir şey dinliyoruz, bilmem nerenin C M O'sundan bir şeyler dinliyoruz. O geçti artık. Biraz da bizim bizimkiler anlatsın neler oluyor. Gerçek yüzü nedir bu mesleklerin? Nelerle karşılaşıyorsunuz? Zorlukları neler? Biraz samimi bir bakış açısı getirmek istedim mesleklere. Ve tabii ki ürün yöneticiliğinden <laughs> başladım. Çünkü ben bir ürün yöneticisiyim ve hani insan bulmam daha kolay oldu. Onlar da sağ olsunlar beni kırmadılar. Ee, bu şekilde aslında her sezon mesleklere ışık tutacağız. Şimdi benim aklımda birkaç meslek var. Ee, ama benim için önemli olan sizin ne istediğiniz. Çünkü gerçekten ışık tutmak istiyorum. Ee, o sebeple podcast platformlarında yorum olanağı varsa oradan, eğer yoksa LinkedIn üzerinden, ee, aslında Instagram diyecektim ama LinkedIn'miş. LinkedIn üzerinden de olur. Ee, bu podcast'ın Instagram'ından ya da benim kişisel Instagram'ımdan bana ulaşabilirsiniz. Ve e, bana öğrenmek istediğiniz mesleklerle ilgili yazabilirsiniz. Biz yeni yıldan itibaren elimizden geldiğince her hafta burada yeni konuklarla olacağız. Ee, siz de o süreçte biz birçok umutla, mutlulukla ve hayalle yeni yıla giriş yapın. Biliyorum bu dönem çok zor ama bol bol eğlenin ve e, gerçekten tadını çıkarın. Gerçekten seneye görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeyi ve çevrenize önermeyi unutmayın. iki bin yirmi dörtte burada görüşmek üzere. Hoşça kalın.